Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarına T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Çarpanlara ayırma test beş. Güzel sorularımız var. Şöyle kör olacak kadar olmasa da yakınlaşalım. Birinci sorumuzla Bismillah deyip başlayalım. Üçüncü soruya da zihin kaymaz. Aşağıda Fatih'in bilgisayarın hazırladığı bir sorunun görseli verilmiştir. Fatih bilgisayarda hazırladığı bu soruyu kontrol ederken ekrandaki halinin hatalı olduğunu fark edip sorudaki üç ve dört rakamlarının yer değiştirilmesi durumunda hatanın giderildiğini görmüştür. İyi yapmış, bravo. Şimdi üç ve dört rakamlarını yer değiştirelim. Dikkat et, işaretlerine dokunmadan diyor kısaca. üç ve dört. Tamam. Bakıyorum yanlış yazdım mı diye. Hayır, dört yerine üç geldi. Bu doğru. Şimdi en sade hali x eksi birmiş. Şöyle düşün. Bunu çarpanlarına ayırdığında x eksi dört çarpı x artı bir bölü x kare eksi on altı iki kare farkından x eksi dört çarpı x artı dört. Şimdi dikkat et, bu birinci ifadeydi. Bölme var ya. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Çarpacağım. Şimdi bu yukarı gelecek ya. Çarpanlarına ayrıldığında da x artı, şöyle güzel yazalım, sonra sadeleştirme yaparken sıkıntı yaşarız. X artı dört çarpı x eksi bir. Bu da aşağı geliyor. İkinciyi ters çevir çarptım. Bu halde en sade hal x eksi birmiş. Peki sadeleştirmeler bana ne diyor? X eksi dörtler gider. X artı dörtler gider. Bak şimdi dikkat et. X artı dört ile x eksi biri çarpımı ne oluyor? X kare eksi bir. İçler dışlar yap. X eksi bir çarpı x artı a. E bu zaten x artı bir olmalı ki iki kare farkından belli oluyor. A'nın o zaman ne olduğunu biliyorum. bir çıktığını net şekilde görüyorum. Bir Adana. Yakınlaşalım. iki. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A, B, X gerçel sayıları işaretlenmiş. Sayı doğrusu üzerinde, üzerinde işaretli olan A ve B değerleri için bu ifade sadeleştirilerek pay ve paydası birinci dereceden, yani ilk denklem bir denk, pardon, birinci dereceden bir denkleme dönüştürülebildiğine göre M'nin alabileceği değerler. Şimdi dikkat et, B sayısı buradan buraya kadar x'ti. üç kere git. B'nin yerine ben şöyle yazabilirim. X'in üç eksiği yazabiliyor muyum ben bilgimle? Evet. E, A da x'in dört fazlasıymış. dört ileri gitmiş hala. A'nın yerine de x artı dört yazabilir miyim? Bak A çarpı B. Bunda bunun çarpımı. X eksi üç çarpı x artı dört bölü x kare artı mx artı yirmi dört. Şimdi bu ifade sadeleştirilebiliyorsa ya bunun içinde x eksi üç olacak, böyle sadeleştirecek çarpanları arasında. Aşağısı x eksi üç çarpı bir şey olacak ya da x artı dört çarpı bir şey olacak. İki ihtimalde şöyle yazayım. X eksi üç çarpı bir şey olacak ya da bu sayının aynısında x artı dört çarpı bir şey olacak ki ya bununla bu ya da bununla bu sadeleşip birinci dereceden bir denkleme dönüşecek. Güzel. E dikkat et, x eksi üç bunun çarpanı ise x yerine üç verdim mi burası sıfır olduğu gibi burayı da sıfır yapar. üç ver.
dokuz artı üç m artı yirmi dört eşittir sıfır. üç m eşittir eksi otuz üç. M'nin alabileceği ilk değer eksi on bir olarak biliyoruz. Eksi artı dört olursa eksi yerine eksi dört verdim. İki tarafı da sıfır yapar. Çarpanı sıfır yapan kendine sıfır yapar. Eksi dördü yazalım. on altı eksi dört m artı yirmi dört eşittir sıfır. kırk eşittir dört m'den m buradan on. M'nin alabileceği değerler artı on eksi on bir. Yani buradan da toplamlara eksi bir çıkar. iki Ceyhan. Şöyle yapalım. Evet. A ve B sıfırdan ve birbirine farklı iki gerçel sayıdır. Bu ifadenin sayısal değerinin bilinebilmesi için hangilerinin bilinmesi yeterli? Şimdi dikkat et. Buna A ile bunu B ile genişlet. A ile B ile ilk bir düzenleme yapalım. A küp eksi B küp bölü A B bölme A eksi B bölü A B. Şimdi birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp kuralını uygulayacağız ama önce şunu yapalım. İki küp farkında ben biliyorum ki buna şurayı yazabilirim. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare. Küp açılımını bilmen lazım. Bölü A B. Bu birinci bölü bölme var ya. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. A B bölü A eksi B. Bu bunu bu bunu götürecek. Sonucu bilebilmem için A kare artı A B artı B kare. A artı B'yi bilmem yetmez. Karesini alırım diye düşünürsün. A kare artı iki A B artı B kare. A çarpımlarının ne olduğunu bilemezsin. Bu yetmez. Bir gitti, birin oldu, bütün şıklar gitti. A eksi B artı B gider. Bulursun. A eksi B'nin sonucu x'tir. A artı B'nin y'dir. İki tarafın karesini alırsın. Buradan eksi iki A B'yi bulursun. Buradan iki A B'yi bulursun. Değerlerini de bileceğinden A B'nin değerini bulursun. A kare artı B kareyi de bulursun. Yani bunu bilmek yeterli. A küp artı B küpü bilmen yeterli mi? Hayır. A küp, A küp artı B küp ne? Bununla ilgili hafif bilgi edinirsin. Ta- tamamına ilgili bilgi edinemezsin. Yetmez. Hangisine bilinmesi yeterlidir? İkinci öncüldür. üç Bursa. Şöyle yapalım. Aşağıdaki nedir be? Aşağıdaki kare ve dikdörtgenlerin kenar uzunlukları yanındaki harflerle gösterilmiştir diyor. Hele şükür soruya gelebiliyorum. Azra öğretmen çarpanlarını ayırma konusundaki özdeşlikleri yukarıdaki geometrik şekillerle anlatmaktadır. Şekil birdeki levhaları birleştirerek şekil ikideki kapalı bölgeyi oluşturmuştur. Buna göre Azra öğretmenin bu etkinlikte ispat ettiği özdeşlik nedir? Şimdi kırmızının bir kenarı A mı? A, A, kare. Bu B. Yani bir B kenarı B. Yeşil C. Ee, turuncunun kısa kenarı A, uzun kenarı C. Morun kısa kenarı A zaten burada görülüyor. Uzun kenarı B. Mavinin de kısa kenarı B, uzun kenarı C diyorum, olay bitiyor. Neden? A artı B artı C, A artı B artı C. Bu alan nedir? Bir kenarı A artı B artı C olan bir karedir. Karenin alanı da nedir? Bir kenarının karesidir diyoruz. Bunu ispat etmiş oluyoruz. Edirne.
Soru tarzı da her kitapta var. Ama bil. Nasıl yaklaşacağını bil. Hemen bu tarz sorularda kareye gitsin kafan. Ne demek? Bakıyorum bu otuz altı olsaydı altının karesi buradan bir şey çıkar mı acaba? O zaman hemen şöyle yapıyorum. Çıkar mı diye kontrol edeyim. otuz altı artı bir diye yazabilir miyim? Evet. Bunu buraya yolla. Bunu buraya yolla. Ne çıktı karşına? X eksi otuz altı eşittir bir artı altı bölü kök x. Bu iki kare farkından, hani şöyle düşün. Bu kök x'in karesi eksi bu da altının karesi. İki kare farkından kök x artı altı çarpı kök x eksi altı değil. Evet. Burada da paydaya eşitle. Kök x artı altı bölü yazmak yerine hadi biraz da işlem kabiliyetin olsun. bir bölü kök x yazabilir miyim ben burada? Yazabiliyorum, aynı şey. E bunlar sadeleşecek. Şurada içler dışları yaptım mı? Kök x çarpı kök x eksi altı eşittir bir. Bunu da içeri dağıt. X eksi altı kök x eşittir bir. İstediği de oydu baba. beş Bursa. İşte özdeşlikleri bilmenin kurtardığı durumlardan biri. X artı bir bölü x bir ise x üzeri iki bin yirmi bir artı bir bölü x üzeri iki bin yirmi bir nedir? Şimdi şu özdeşliği payda eşitleyelim ilk önce. X kare artı bir bölü x yazmak yerine direkt x ne çarptım? X. Bu tarafa dağıt. X kare, şu iseyi kaldırayım, lazım olacak. X kare eksi x artı bir. Şurayı tabi biraz daha düzgün yazmak istiyorum çünkü özdeşliği direkt göremeyebiliriz. X kare eksi x artı bir eşittir sıfır. Şimdi işte görmek lazım. X artı bir ile ben iki tarafı da çarparsam özdeşliktir bu. Bu nedir biliyor musun? X küp artı birin kübüdür. iki küp toplamı sıfıra neyi çarparsan çarp sıfır. Bunu karşıya at. X küp eşittir eksi bir. Sakın demek ki x eksi bir tek kuvveti yine eksi bir olur. Ne olduğunu bilmiyorsun. Tam sayı dememiş sana. X küp eksi bir. Bu yorumu yapabiliriz. Bir şu sağlamasını yapalım. Sağlamasını diyorum pardon, düzenlemesini. X üzeri üç, yukarıda üç gördüm ya. Ben şu yorumu yapabiliyorum. Bunu bir iki bin on dokuz artı iki diye yazabilirim. Bu üçün katı ya, oradan yola çıkıyorum. üç çarpı kaçtır bu? iki bin on dokuzu üçe bölelim. Şu an bölemedim. altı kere üç on sekiz, yirmi bir, yedi, yirmi bir, dokuz, üç. Tamam, ben şunu şöyle yazabilir miyim? X, ya daha doğrusu x üzeri iki bin yirmi biri x üzeri iki bin on dokuz çarpı x kare diye yazabilirim. Güzel. X üzeri iki bin on dokuzu da x kübün altı yüz yetmiş üçüncü kuvveti diye yazabilir miyim? Yazarım. Aynısını bir de burada uygularım. Güzel. Adım adım gidiyoruz. X küp eksi birdi. Eksi birin tek kuvveti eksi bir. X karene çarptım mı? Eksi x kare.
Aynısı. Bunun sonucu da onun aynı. Eksi x kare. Eksi bir bölü x kare demektir. Şimdi bunu eksi parantezine aldım mı? X kare artı bir bölü x kare. Tamam mı? E güzel. Şimdi kaldı olayı getirdi. T en başta öğrendiğim kare alma mantığını. İki tarafın karesini al. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı ya. Birincinin ikinci çarpımı bu bunu götürüyor. bir kalıyor. iki katı da iki. Artı ikincinin karesi bir bölü x kare eşittir bir. Bu karşıya geçer. X kare artı bir bölü x kare eşittir eksi bir der. İşaretlersen yanarsın. Sen bunun sonucunu eksi bir olarak buldun. Aradığın bunun eksilisidir. Artı bir bulunur. altı Bursa. Fatih telefonunda bulunan bir uygulama ile çarpanlara ayırma konusuna ait çözümlü soruları incelemektedir. Telefon ekranının bir bölümünün kırık olması sebebiyle şeklindeki ilk ifadede bulunan A sayısı görülmemektedir. Sonuç tuşuna basıldığında ise ekrandaki tüm ifadenin eşiti falan falandır. Buna göre A nedir? Şuraya kadar kapatayım. Sonuç tuşuna sildiğimiz oldu mu? Olmadı. Güzel. Sonuç tuşuna bastım mı ne geliyormuş arkadaşlar? Bunun eşiti iki çarpı x artı üç çarpı x artı bir. E dikkat et. X yerine ya eksi üç ver ya eksi bir ver. Fark etmez. Küçük sayılarla işlem yapmak iyidir. Eksi bir verdim mi burayı sıfır yapar. Eşitini de sıfır yapar. Yani burayı da sıfır yapar. X yerine eksi bir ver. Eksi birin karesi bir. Eksi birin a'yı çarpı eksi a. Eksi on iki. X yerine eksi bir verince çarpma var burada, dikkat. Bura iki, bura beş gelir. Çarpımları da a artı on. Bu da sonuç sıfır olacak. Bunu karşıya at. A on bir, on iki çıkardım mı eksi bire gelir olay arkadaşlar. yedi Bursa. Evet. Ne diyor? P asal sayı ve x'e birer pozitif tam sayı olmak üzere falan falan nedir? E, görülüyor arkadaşlar. üç, dört, beş üçgeninin karesi gibi düşün. üçün karesi ile dördün karesinin toplamı nedir? beşin karesi yani yirmi beştir. Büyükten küçüğü çıkardım. Bakın dördün karesi eksi üçün karesi olsa on altıdan dokuz çıktı mı yedi. P'de asal çıkıyor. E dördün karesi ile üçün karesinin toplamından burayı veriyor. Yani x dediğim değer eksi dördün karesi de on altıdır deme. Bunlar pozitif bir sayı. X dört. Y nedir? üç. P nedir? Bunların fark karelerinin farkı olan yedi. Bunların çarpımı dört çarpı üç çarpı yedi. dört kere üç on iki, yedi yine çarptım mı seksen dört bulunan değer olur. sekiz Ceyhan. Bak bak öğrenci çok atlayacak. Öğrenci burada üç x varmış gibi atlayacak. Direkt atlama. Burada üç x olsaydı birincinin karesi anlardım. üç x yok. Ben üç x'i elde etmeye çalışayım. üç x elde etmenin yolu. İki tarafı da bir önce üç bölü iki ile çarpayım. Bak üç bölü iki dağıtıyorum. ikiler gider üç x. Şöyle aşağıda yapayım bunu. bir bölü üç x ile üç bölü ikiyi çarptım. Bu bunu götür. bir bölü iki x kalır. Öndeki eksiği unutma.
Bununla da üç bölü iki çarptım on ikinin yarısından altı. Şimdi birincinin karesi dokuz x kare olacak şekilde buldum. İki tarafında karesini al. Birincinin karesi dokuz x kare. Birincinin ikincinin çarpımını götürdüm mü eksi üç bölü iki. İki katı da eksi üçtür. Artı ikincinin karesi bir bölü dört x kare eşittir otuz altı. Şimdi bu eksi üçü siliyorum. Karşıya attım artı üç olarak. E onu da silerim. otuz altının üçü topla otuz dokuz. Sen, sen de gel buraya baba yanına. E tamam. dokuz x kare artı bir bölü dört x kare istiyordu zaten. O da otuz dokuz bulundu. dokuz Denizli. Güzel. onuncu sorumuza geldik. X bir tam sayı. Daha da uzaklaşalım. Öyle istiyor bizden. Ve x beşten büyük olmak üzere diyor. Şurayı işlem için açıyorum arkadaşlar. Evet. Yukarıda orijinal markasına ait özdeş şekerlerle dolu iki farklı ebatta şeker kutusu verilmiştir. Güzel. Birinci kutudaki falan şekerin tamamı ile ikinci kutudaki falan şekerin tamamı bir torbaya konuluyor. E buradaki şekerle bu kadar. Buradaki şeker... Allah Allah. Yanlış aldık. Buradaki şeker bu kadar. Buradaki şeker burada. Top, topladım mı? Bütün şeker sayısı, onları topla. iki x kare artı yedi x eksi üç. Bunu bunu topladım. Düzenledim. Düzenlenmiş halini yazdım. Ee, bunu da bir çarpanlarına ayırayım çünkü güzel gelecek. iki x'ine bir x'i çarptım mı? Bunda da a, pardon on ikiden eksi üç çıktı mı? Artı üç olur. Bunun çarpanları da bire üç yazdığın zaman bu altı x bir x daha ortayı veriyor. O zaman çarpanlar düz yazılır. Çarpanlar budur. Yani şeker sayısını şöyle de ifade edebilirim. iki x artı bir çarpı x eksi üç. Güzel, bunu buldum şimdi. Hiç artmayacak şekilde iki x artı bir kişiye eşit olarak dağıtılabilir. Hiç artmayacak şekilde dağıtılırsa iki x artı bire böldüğüm zaman tam sayı çıkar. E geliyorum. iki x artı bire böldüğüm zaman cırt cırt x tam sayı demişti zaten soru kökünde. Gösterelim yukarıda tam sayı ve beşten büyük diyor. E tamam. O zaman x eksi üç de tam sayıdır. Yani tam şekilde dağıtılabildiğini ben böyle görüyor muyum? Görürüm arkadaşlar. Sen de. Yani bu doğru. Bir doğru bir olacak. Birin olmadığı şıklar at. Hiç artmayacak şekilde x artı bir eşit şekilde dağıtılabilir. Böyle olması için x artı bire bölünmesi lazım. Bölünmüyor. Bu gitti. Torbadan üç tane daha şeker alındığında, yani bu üç tane gitti. Yeni şeker durumu ne oldu? iki x kare artı yedi x. iki x artı yedi kişiye eşitle dağıtılabilir mi? iki x artı yediye. X parantezini aldım mı? iki x artı yedi bölü iki x artı yedi sadeleştirdim mi? X'tir. X zaten tam sayıydı. Tam sayı kaldığı için bölümün sonucu dağıtılabilir. Bu da kesinlikle doğrudur. Hangileri kesinlikle doğru? bir ve üçtür diyoruz. Yani on Denizli. Test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.